Kızlar merhaba.
Merhaba anne.
Ne yapıyorsunuz?
Böyle belimizden tutuyoruz. Ben na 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 anne.
Hı.
Öyle.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz anne?
Sandalye kapmaca oynuyoruz.
Anne başlamadan önce bir şey yapabilir miyim?
Yap.
Happy birthday to you. Mandalina suyu. Yemeğini ye de uyu. Yoksa yersin yumruğu.
<laughs> Çok iyiymiş.
Sen de bana gel. Bir, iki, üç.
Öyle yapmayın, öyle yapmayın. Hadi başlıyoruz kızlar. Öyle yapmayın, öyle yapmayın. Kolunuz acır ama. Acır. Hadi başlıyoruz kızlar.
Tamam.
Hadi etrafında döneceksiniz.
Tamam.
Hadi.
Yaşasın. Yaşasın.
Dönün bakalım.
İzmir'in dağlarına çiçekler açar.
1, 2, 3 başlıyoruz. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma. <laughs> Ayşegül devam et. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir...
Ya.
<laughs> Otursanıza. <laughs> Ay, tamam bir daha hadi başla.
Hadi vur.
Bak şarkı söylemeyi bitirdiğim an oturmaya çalışacaksınız, tamam mı? Hadi. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik, Fatmacık, sen bu oyun. <laughs> Ne yapıyorsun Zeynep? Onu daha bitirmedim. Hadi baş.
Oyundan çıktı.
Diyecektim. Onu öyle oturacaktınız. Hadi başlıyoruz, başlıyoruz kızlar.
Kapının burada bir tane dönecek mi?
Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Otursanıza. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Kalktık anne.
<laughs> Tamam hadi kalkalım hadi.
Zeynep'e çekti aslında.
Tamam hadi.
Çekti düştüm.
Hadi devam ediyoruz. Portakalı soydum, başucuma koydum. Otursanıza. Ayşegül. Aa öyle yapılmaz ama.
Ben kazandım.
Tamam. Ayşegül bir daha devam ediyoruz. Ama Ayşegül dönün etrafında, tamam mı?
Tamam dönüyorsun.
Hadi ama daha söylemedim. Zeynep onu ortaya koy ama. Onu ortaya koy kızım. Tamam hadi etrafında dönüyoruz. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. <laughs> Kırmızı mum. Kim oturdu? <laughs>
Ya Zeynep sen kırmızı mum dedin ya.
Evet.
Mum dediğin an oturdu.
Tamam işte. Tamam bak.
Hayır anne.
Ha, evet.
Sonunda oturmadı. Yani bak. Kırmızı mum.
Tamam. Tamam ben durunca, tamam mı?
Böyle yaptı. Yani ben kazandım.
Ben durunca, tamam mı kızlar?
Tamam hadi.
Hadi bir daha. Ayşegül <laughs> düzgün döner misin? Ne yapıyorsun sen? Hadi. Hadi başlıyoruz. Tamam kızlar. Etrafında dönüyoruz ama Zeynep öyle oturma bir. Zeynep etrafında döner misin?
Hadi öyle.
Hadi. Dur yavaş yavaş dönün ama. Yavaş yavaş dönün. Başlıyoruz. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. <laughs>
Ben şöyle yapacaktım ben. Sen otursan çekecektim, ben oturacaktım.
Öyle, ama öyle olmaz ama. <laughs> Düşer kardeşim. Tamam hadi bir daha. Bir daha yapalım Ayşegül.
Anne burası orta mı?
Orta orta.
O zaman bacakları açayım.
Öyle yapma kızım. Kalk hadi bir daha dönelim. Hadi son kez bir daha yapıyoruz. Tamam aferin sana.
Ben de yapacağım.
Yap kızım. Aferin.
Böyle, böyle, böyle yapalım.
Hadi son bir kez daha yapalım mı?
Anne dur. Arkadaşlar nasıl açılır göstereyim. Böyle böyle.
Arkadaşlar.
Ondan sonra böyle böyle bitti.
Tamam.
Ondan sonra böyle yapacaksınız. Ondan sonra kalkacaksınız. Bitti bu kadar.
Tamam. Sen ne yapıyorsun orada? Hadi son kez bir kere daha dönelim kızlar.
Heykel kulesiyim ben. Aa, ben buraya geldim.
Tamam. Hadi Ayşegül.
Size bir şey göster.
Ayşegül son kez daha dönelim.
Size bir şey göstereceğim.
Ne gösterdin? Oo düşeceksin.
Oturak kayıyor.
Öyle şeyler yapmayın. Tehlikeli şeyler yapmayın. Ayşegül son kez daha dönüyoruz. Şunu ortaya alır mısın?
Tamam. Anne.
Sandalyeyi ortaya alır mısın?
Halay başı.
Portakalı soydum. Ayşegül bak lütfen.
Ona.
Portakalı soydum. Başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. <laughs>
Zeynep. <laughs> Dilim boyalı. Aa, saç yiyorum. Saç. Saç yemem ben. Hadi bir daha.
Hadi. Tamam son kez yapıyoruz, tamam mı kızlar?
Anne ben bir tane söyleyebilirim.
Tamam bu sefer de sen söyle.
Gönlü büyüktü ben. İkimizin biliyor. Gönlü büyüktü ben küçücüktüm.
Ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan anne büyüdüm.
Çalıştım durmadan aşkım.
<laughs>
İnadım inadım. Bazen üzüldüm. Hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe gönlüm. Hayallerimi hep içine gömdüm. Çalıştım durmadan aşka bir. <laughs> Ana, ana düşüyor.
Tamam tamam, dikkat edin.
Ben sana artık ana değil mi anne?
Tamam. Tabii ki de diyebilirsin.
Canım anam, canım anam.
Hadi kapatıyoruz şimdi. Ayşegül bir bay bay yapalım.
Ona bye bye.
Siz oynamaya devam edin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı. Gitti kucağına otur.
Kızlar hadi bay bay yapalım.
Bye bye. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada sizleri çok seviyoruz. Dünyadan kadar.